Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm diyelim. Bugünkü konumuz ne? elli altı bine elli beş bini geçtik. Hepinizden Allah razı olsun. Buradaki bu videomuzun amacı zincir fiyatı nedir? Yapılan işlemler nedir? Bunlarla alakalı bu YouTube kanalında amacımız nedir? Bunları tek tek sizlere anlatacağım. Arkadaşlar son zamanlarda sosyal medyada birçok grupları bu aydan sonra hepsini Facebook gruplarını bırakıyoruz arkadaşlar. YouTube kanalımızdan gelen müşterilerimiz olsun, diğer müşterilerimiz olsun. Hepsinin işini yapmaya çalışıyoruz. Neler yapıyoruz? Birçoğunuz da beni tanıyorsunuz. Şimdi bu aracımız Opel Astra K. Birçok videolarında paylaşıyorum. İnsanlara faydalanması için veya da kazıklanmaması için. Bunlar için sizlere engin bilgilerimi bedavadan dağıtıyorum. Bu da ne oluyor? Ustamıza kolaylık oluyor veya da arıza kodunu yazdığında veya da arıza tespitine yazdığında benim videolar çıkıyor. Ben buna emek veriyorum, buna sabrediyorum, bunları gösteriyorum. Burada bir arıza varsa insanlar başına gelsin. Ben Bağcılar Güngören Sanayi Sitesi'ndeyim. Burada çoğu bir esnaf, ustamız da gördü zaten. Ee, bu şekilde buraya gelir. Halimizden geldiği kadar bilgi paylaşımı yaparız veya da bu şöyle olur, şunu yaparız, bunu yaparız. Bunları böylece anlatırız arkadaşlar. Video çekmemizin amacı yaptığımız işin ticaretini göstermek için yapıyoruz. Burada ne işlemler yapılıyor, neler yapılıyor. Bunların detayına kadar, civatasına kadar, bugüne kadar Allah şükürler olsun. Hepinize bunu gösterdim bugüne kadar. Bu aracımızda yine birçok videolar çekmiyorum. Çünkü vakit bulamıyorum. Bir boş vaktim oldu. Bu video çekme isteği duydum. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Bir iş yapıyorsa bir ustanın saygısını e, istiyorsan, işiniz doğru olsun diyorsanız doğru adresleri bulacaksınız. Ben burada birçok platformda varım ama yaptığımız iş sadece Opel arkadaşlar. Opel ve Volkswagen. Millet bir işte Balata'ya yağ sürüp veya da bu buradan olmuş, şuradan olmuş, şunu kazıklamışlar, şu ustayı bugüne kadar ben kimseye karalamadım arkadaşlar. Amacım burada hem eğitici videolar hem insanlara bir şeyler göstermek. Şimdi bu araç servisimize geldiğinde ilk önce arıza tespit cihazına bağlarız. Geçmişinde arıza varsa onu görür, müşteriye söyleriz. Çünkü bu araca direkt e, girersen olmaz. İlk önce bu arabanın arıza tespit cihazına bakarız. Arıza kodu varsa kenara yazarız. Aracın müşterisine bildiririz. Deriz ki bu aracın geldiğinde bu arıza kodu yanıyor.
Ha, aracı arıza koduna bağlamadım, bu arabayı bitirdin. Arıza lambası yanıyor, bu ihale size kalır, bunu söyleyeyim. İyi bir müşteri de olsa derdi abi yanar diyebilir. Böyle şeylerle karşılaşmamak için ilk önce aracımızı Opel Astra K'nın e, arıza tespit cihazına bağlıyorsunuz. Ondan sonra söküm işlemlerine başlıyorsunuz. Arkadan eksi kutup başını söktükten sonra hava filtresini ve aküden ve beyinden tesisatını ayırıyorsunuz. Arabanın kesinlikle kaputunu sökmüyorsunuz. Alt taraftan beşlikten direksiyonu aşağı doğru alıyorsunuz. O şekilde tezgahta tertemiz oluyor. Bizim yaptığımız işlemler bunlar. Birçoğu müşterimiz aracını satarken kaput izinde, kaputta vida gördüğü için arabanı satamayan insanlar da oluyor. Bizim Türkiye'de boya takıntısı ve değişene çok takıntı var arkadaşlar. Aracı tezgahımıza aldığımızda, sökme işlemlerine başladığımızda aracın zincirini kontrol ediyoruz. Termostatını kontrol ediyoruz. V kayışını kontrol ediyoruz. Egzoz manifoldunu kontrol ediyoruz. Kurum varsa elimize manifoldun içindeki kurumları temizliyoruz. Ekstradan bu egere tıkalıysa peteğini değiştirip bir ufak meblağ ücretini alıyoruz. Bir daha işçilik vermesin diye bununla ilgili müşteriye bilgi veriyoruz. Bunu yaptıktan sonra bu araç gördüğümüz gibi motorun temizliğini yapıp otobanda otuz kilometre test yaptıktan sonra, rota ayarını yaptıktan sonra, yıkamasını yaptıktan sonra aracımıza teslim ediyoruz. Şimdi günümüzün şartları, bu video belki beş yıl geride kalacak. Belki biz öleceğiz. Şu anki bu tarihte zincir değişimi genel bizim servis ağımızda, Nisa Oto Servis'te elli altı bin lira tutuyor arkadaşlar. otuz altı bin lira parçanız tutuyor. yirmi bin lira işçilik arkadaşlar. Bizim bura kira. dört tane eleman var. Buranın aidatı var, sigortası var, her şeyi var. Yani böyle biz de tabii ki ucuz yapmak isteriz ama hayat şartlarını biliyorsunuz. Geçen bir başıma bir olay geldi. Bunu da kısaca anlatayım. Buradan beni izliyorsa da vicdan azabı çekiyor ama yapacak bir şey yok. Biz elimizden geldiği kadar bu aracın aşina olduğumuz şeylerden pratik, göz pratiği var bizde. Çünkü biz başka Renault, Meno, Volkswagen yapıyoruz ama tek odaklandığımız Opel aracı arkadaşlar. Biz Opel'i seviyoruz. Bugüne kadar da hiçbir kötülüğünü görmedik ama bizi de üzdüğü oldu arkadaşlar. Biz müşteriye göstermeden veya da bilgisini vererek telafi ettik. Müşterimize öyle teslim ettik. Şunu demek istiyorum. Bir gün Bursa'dan bir abimiz geldi. Biz dedik ki işe almayalım, ona göre randevumuzu ayarlayalım. Diğer arabaları ertesi güne ayarlayalım.
Sabah geldi sekiz buçukta arabamızı aldık. Sökme işlemlerine başladık. Kahvaltımızı yaptık, güzelce ısmarladık. Öğlen yemeğimizi yedik. Arabayı bitirdik. Otoban testine çıktık. Araba beşte bitti. Bakın bu benim kırk iki yaşındayım ben. Yani bu yılların verdiği tecrübeyle beş saatte bitirdik. Niye? Fabrikasından, iş yerinden izin almış veya da çalıştığı yerden izin almış. Yani e, araba bitti, ödemeye geldi. otuz beş bin lira, otuz altı bin lira parçacıya kartı taksit yaptık. Parçadan karımız yok, bak bunu söyleyeyim. Bizim çalıştığımız yedek parça online yedek parça. Biz oradan aldığımız ürünler hepsi garantili arkadaşlar. Herhangi bir işçiliği de olsa bize karşılıyorlar veya da parasını ödüyor veya da müşteri mağdur etmiyor. Biz oradan çalışıyoruz. Neyse dedik ufak bir meblağ yol parası olsun, ufak miktar aldık. Masanın üstüne böyle parayı attı arkadaşlar. Dedim usta niye atıyorsun? Abi dedi ben burada beş aydır e, kazandığım parayı sana veriyorum. E ben dedim ki on altı bin lira para alıyor senden, on yedi bin lira. Bu bayağı oldu, beş altı aylık mevzu ama içimde kaldığı için söylüyorum. Sen beş altı aydır kazanıyorsun da benim burada ömrüm, gecem, gündüzüm geçti arkadaşlar. Yani bunu demek istiyorum. Usta yakın zamanda, yakın gelecekte usta bulamayacaksınız arkadaşlar. Bunu anlatmak istedim. Hepinizi seviyorum. Kanalımıza abone olun. Bundan sonra sık sık arada videolar gelecek. Hepinizi seviyorum. Bizim amacımız insanlara kızmak değil, sadece göstermek. Bizi seveni de var, sevmeyeni de var, düşmanımız da var. Çok sevenimiz de var. Hepinizden Allah razı olsun. Videonun başında besmele çektiğim ona bilene karışan arkadaşlar var. Onları Allah'a havale ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Var olun. Görüşmek üzere. Müşteri mi ya?
Sen de
Ha.
Dur sen de.
Ben keserim.